Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün aracımı aldığımdan beri hiç daha iç temizlik, deri bakımı yapmadım. Elimde bulunan Koch Chemie'nin e, Polestar'la şöyle göstereyim. Bu konsantre ürünler oldukları için bu orijinal kapları yok. Daha önceki videolarda söyledim. Bu Alcantara kumaş pH nötr temizlik ürünüdür. Bu da Leather Star diye geçiyor. Bu da deri koruma, deri bakım üründür arkadaşlar. Ee, size bunları anlatacağım. Polestar e, deriyi bakıma almadan önce temizlemek için kullanılan bir üründür. Kumaş ve yarı alkantara, yani deri ve kumaşlarda, Winnex'lerde kullanılan bir üründür. pH nötrdür. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünü de bu Nivea'nın e, köpük yapan e, spreyiyle yapacağız. Bu ürün köpük oluyor. Konsantre ürün. Konsantresini de söyleyeceğim size. Bu elimdeki yüz elli miligramlık bir Nivea'nın şişesi. Buna yedi milim, yedi miligram, yedi miligram kadar e, Polestar'dan koyup geri kalanına su koyacağız. Yani bire yirmi seyretmiş olacağız. Ürün bire yirmi ile bire beş oranında seyreltilebiliyor. Ben bire yirmi seyreteceğim çünkü benim aracım daha yeni, bir yıllık, çok pis değil. Sizin daha pis ise ona göre seyret, seyretmenizi düşürebilirsiniz. Ee, bunu şimdi uygularken ayrıyetten de anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Polestar'ı koydum. Yani yedi milim bu kadara tekabül ediyor. yedi ile on arası. Şimdi bunun üzerine su ile dolduracağım. Ondan sonra işleme başlayacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi su dolduracağım. Doldurdum. Şöyle güzelce şöyle çalkalayacağız. Köpük yapan şeyi. Şimdi bu işlemi normalde deri fırçaları var. Deri fırçasıyla yapmanız lazım. Ben şu an köy evindeyim. Elimde yok. Mikrofiber bezle de uygulayabilirsiniz ya da yumuşak detay fırçasıyla da yapabilirsiniz. Ben detay fırçasıyla yapacağım. Şimdi köpük yapan şişemiz burada. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Gayet güzel köpüğü yaptı. Şimdi bu burada dairesel hareketlerle çalışacağız arkadaşlar. Bu temizliktir. Temizliği yapıyor. Bantla da böldüm. Bakalım aracımız ne kadar kirlenmiş bir yıl içerisinde. Aracım daha yeni olduğu için çok bir kir yok. Ama illaki dirseğimiz geliyor, bir şeyimiz geliyor. Kirlenmiştir.
Gördüğünüz gibi köpükle gayet güzel oluyor. Ürün daha faydalı oluyor bu yüzeyde. Bu ürün P H dengeli bir ürün. E, kumaşlarda, deride rahat şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer makineniz varsa uyguladıktan sonra makineye çektirebilirsiniz ya da bir mikrofiber bezle silip yüzeyi kurutabilirsiniz arkadaşlar. Bence yüzeyi temizledik. Şimdi mikrofiber bez ile silelim. Kalıntıyı mikrofiber bez ile siliyoruz arkadaşlar. Şöyle bastırarak sildik. Yüzeyin kuru olması lazım. Yüzey kuru olması, arkasına e, deri bakımı yapacağımız için yüzeyi iyice kuru yapmamız lazım arkadaşlar. Yüzeyin kuru olması lazım. Zaten temizliği yaptı. Buradan gözle çok belli oluyor. Işıktan belli oluyor mu bilmiyorum ama şimdi yüzeye görebilirsiniz şöyle. Kaldırayım. Diğer bölgeyi de göster. Yani ıslandığı için şey olmadı ama şurayı alayım şöyle. Yani şu matlıkla şurayı görebilirsiniz arkadaşlar. Burayı iyice yaklaşır mısın şöyle? Şu bölgeye yaklaş. Yüzeyin temizliğini gör. Herhangi bir yağlı bir şey bırakmadı. Bu yüzeye bakın arkadaşlar. Pisliği görebilirsiniz. Temizliği gayet güzel şekilde yaptı. Şimdi bu temizliği yaptığımız bölgeyi deri bakımı, yani deri korumaya alacağız arkadaşlar. Leather Star diye geçiyor. Bu korumaya kesinlikle zarar vermiyor bu ürün. Aksine koruma yapıyor. Geç kirlenmeyi sağlıyor. Ve yüzeyde güzel koku bırakıp güzel bir his bırakıyor arkadaşlar. Şimdi onu uygulayacağım. Tekrar bantımı çekeyim şu şekilde. Aynı yere. Hem de mat bir görüntü bırakıyor. Buradan sonra ayrıyetten de göğüslükte yapacağız arkadaşlar onu. Bakalım göğüslükteki performansı ne olacak. Temizliğimizi yaptıktan sonra şimdi burayı koruma altına alacağız. Leather Star'la. Bu biraz daha böyle yoğun kıvamlı bir ürün. Bunu da uygulama pediyle uygulayacağız. Biraz sert olursa iyi olur. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yüzeye şu kadar yapmam yeterli. Dairesel hareket ile dairesel hareketle siliyorum. Eğer yüzeyde fazlalık olursa onu da yine temiz bir mikrofiber bez ile alacağız. Bu üründe yüzeyde doğal mat bir görüntü bırakıyor arkadaşlar. Ürünü biraz bol kullanmış olabilirim.
Deri olduğunu unuttuk. Daha az kullanın siz. Gerçi ben şimdi bunu tamamını yaptıktan sonra sıkıntı olmayacak ama bu yüzey için biraz fazla oldu. Onu belirteyim. Şöyle güzelce yedirtelim. Sildikten sonra bakalım bir e, yağlı bir yüzey bırakacak mı onu görelim. Tamam, şu an uygulamayı yaptık. Başka bir temiz mikrofiber bez ile fazlalığını alacağız. Aldık şöyle. Evet, yüzeyden mat. Yüzeyini değiştirelim mikrofiber bezin. Kokusu bu arada çok öyle güzel bir kokusu yok. Normal bir kokusu var. Yani öyle ahım şahım bir kokusu yok. Şöyle güzelce köşelerini aldık. Yani yüzey çok güzel oldu. Ben buradan yani görebiliyorum. Kamerada bu işler ne kadar yansıyor bilmiyorum ama yani aracım da çok pis değildi. Ama temizliği yaptı. Bariz temizlik yaptı. Biraz daha silelim. Buradan o hani temizliği ben net bir şekilde görebiliyorum. Yeterli. Şunu alalım şöyle. Bantı çekeyim şöyle arkadaşlar. Hatta ve hatta kamerayı ben alayım. Evet arkadaşlar. Görebiliyorsunuz yüzeyin temizliğini. Yani gayet güzel görevini yaptı iki üründe. Birisi temizledi, birisi korumaya alıp mat bir yüzeyi bıraktı. Şu, şu farkı görebilirsiniz. Araç yeni olduğu için çok bariz belli olmayabilir ama yani yine buradan bile belli oluyor aslında. Yani şuraya bakarsanız belli oluyor. Şimdi bunu bir de ön göğüslükte deneyeceğiz. Bu arada herhangi bir yağlı doku, pis bir, yani böyle bir kaygan bir yüzey bırakmadı. Ürünün bıraktığı yerde gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Şimdi ön göğüslüğe geçelim. Bu da bütün yüzeyin bitmiş hali arkadaşlar. Yaklaş iyice şöyle temiz yüzeyi görsünler. Tamamen bütün yüzeyi yaptım. Sonuç perfect. Benim hoşuma gitti. Arkadaşlar ön göğüslüğü temizleyeceğim. Buraya işlem yapacağım. Şöyle şurayı göster. Burayı temizleyeceğim ve deri bakımını yapacağım. Buraya bir şey yapmayacağım. Burayı şimdi yine Polestar'la geçeceğim. Köpük yaparak hızlandıracağım buraları. Zaten daha önce izlediniz. Ondan sonra deri bakımını yapacağız.
Tamamdır. Şöyle yaklaşalım şöyle. Temizlik yaptığı yüzey burası arkadaşlar. Şöyle elimi gezdireyim. Herhangi bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu hatta bantı çekelim şöyle. Temizlik yapılmayan yer burası. Temizlik yapılan yer burası. Şimdi buraya deri koruma yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ürünü uyguluyorum. Bu sefer daha az yaptım. Sünger çekti. Bitirdik. Kaldırıyorum arkadaşlar. Evet. Şu bölgeyle şu bölge arasındaki matlığı görebilirsiniz. Şuradan daha iyi görebilirsiniz zaten. Yüzeydeki verdiği o matlığı, doğallığı gayet güzel. Yani uygulaması da e, verdiği sonuç da gayet keyifli arkadaşlar ürünün. Şöyle şuradan şunu da çekeyim şöyle. Ee, hazır şurada, şurayı da alayım. Buraya da tabii biraz ürün geçti. Yani gördüğünüz gibi geçişi görebiliyorsunuz. Şöyle yapayım. Bantı kaldırdıktan sonra geçiş bu. Yani şu canlı gözle baktığım zaman aracım yeni, çok pis değil, yine tekrar ediyorum ama temizliği gayet iyi oldu arkadaşlar. Güzel temizledi. Ee, bu da göğüslüğün şuradan itibaren yaptığım yeri tamamladım. Bu tarafı yapmadım da arkadaşlar. Şu tarafı. Buraları yine uyguladım buraları. Şöyle bakarsanız geçişi görebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki kalan yerle buradaki yerin şu temizliğini görün. Bir uygulamanın daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olmayı. Herkese sağlıklı sürüşler.